Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan işgalindeki 21 köy ve bir kasabanın kurtarıldığını açıkladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Kahraman Azerbaycan Ordusu Fuzuli ilinin Gecegözlü, Aşağı Seyitahmetli ve Zerger, Cebrail ilinin Belent, Papı, Tulus, Hacılı ve Tinli köylerini işgalden kurtardı. Yaşasın Azerbaycan Ordusu, Karabağ Azerbaycan'dır dedi. İlham Aliyev, bir başka paylaşımında Zengilan ilinin Mincivan kasabası ile Hörama, Humarlı, Sarıl, Babaylı, 3. Ağalı, Hacallı, Grah Müşlan, Üdgün, Turabat, İçeri Müşlan, Melikli, Cahangirbeyli ve Baharlı köylerinin kurtarıldığını bildirdi. Azerbaycan ordusu tarafından gerçekleştirilen harekatlarda Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin yüksek rütbeli subayları imha edildi. Askeri Birlik Komutanı Albay Vyacheslav Valerievich Voskovski, Askeri Birlik Komutan Yardımcısı Yarbay Vahan Aramovich Tumasyan, Yüzbaşı Zohrab Greyçikoviç Koçaryan, Kıdemli Teğmen Kolak Samvelovich Kaçetrayn öldürüldü. Azerbaycan ordusu karşısında çaresiz ve yetersiz kalan Ermenistan ordusu bitme noktasına geldi. Ermenistan Güney cephesinde çökerken, kısa süre sonra tüm Karabağ'ın işgalden kurtarılacağı belirtiliyor. Askersiz kalan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, halkı silahlanmaya çağırdı. Dağlık Karabağ bölgesindeki altın rezervinin 112 tonun üzerinde olduğu ifade edilirken, altınların %99'unu ise Rus şirketler çıkarıp dünyaya pazarlıyor. Bu şirketlerden en büyüğü ise GeoPro Mining Gold. Şirket Azerbaycan-Ermenistan arasındaki çatışmaların şiddetlenmesinin ardından güvenlik endişelerinden kaynaklı madenlerdeki üretimlerini durdurarak çalışanlarını süresiz izne çıkarmıştı. Ancak bölgeden gelen son bilgilere göre Rus şirketin maden yataklarıyla zengin olan bölgedeki milyarlarca dolarlık altından kolay kolay vazgeçmeyeceği öne sürülüyor. İşgal altındaki Dağlık Karabağ'ın Kelbecer şehrindeki altın yataklarını uzun yıllardır sömüren şirketin büyük miktarda silah ve paralı asker yığarak bölgenin tamamen özgürleştirilmesinin önüne geçilmesini sağlamaya çalıştığı iddia ediliyor. 27 yıldır Azerbaycan'ın sahip olduğu topraklardan altın çıkararak milyarlarca dolar gelir elde eden şirketin Kelbecer bölgesindeki altın madeni yataklarını kaybetmesiyle birlikte büyük bir yıkım da yaşayacak. Ermenistan hükümetinden çok sayıda ismin de yönetiminde yer aldığı öne sürülen şirketin bölgedeki altın madenlerini kaybetmesiyle iflas bayrağını çekebileceği de ifade ediliyor.